Soğan, maydanoz, biber var. Onların hepsini blenderdan geçirdim. Biraz bir bardak su koydum ve sulandırdım kıymayı. Şöyle macun sürülebilir kıvama geldi. Bir kaşık alıyorum. Bir bütün yufkayı katladım.
Dörde böldünüz.
Tekrar katladım. Dörde böldüm. Ortadan kesince dört tane böyle üçgen çıktı. Bu hazırladığım harcı, sürülebilir macun kıvamındaki harcı böyle sürüyorum orta kısmına.
Orta kısmına.
Yediriyorum. Çok sulu olmaması lazım ki hamuru şeyi yufkayı patlatmasın.
Yumuşatması.
Esas orijinali tabii bu şey, kendileri açıyor, yapıyorlar.
Ama bizim yufka açacak yerimiz yok ki burada.
Evet, yani hem de öyle bir becerim de yok açıkçası. <laughs> Bu böyle zarf şeklinde yapıp hemen hazır yufka tekrar hazırlanıyor.
Harika. Süper. Vallahi ben dört tane yedim, doymadım arkadaşlar. Güner Hanım devam ediyor yapmaya.
<laughs>
Ben dört tane yedim. Daha da yiyeceğim yani.
Ya evet, evet.
İnanılmaz güzel bir şey.
Afiyet olsun.
Misafirliğe geldim.
Üzerine de tereyağıyla isteyene tabii tereyağıyla da biraz böyle yumuşatılıp çok da güzel oluyor. Şöyle hemen birazcık şöyle kenarlarına yapalım. Heyecanlandım canım çekim yapınca.
<laughs> Hiç canım bir şey yok.
Evet. Heh, tamam şimdi böyle biraz yamuk yumuk oldu ama olsun, lezzeti güzel.
Gayet güzel. Ellerinize sağlık. Olsun, lezzeti güzel.
Evet, aynen böyle.
Aynen öyle. Çok güzel olmuştu gerçekten.
Şimdi pişince ters düz yapacağız bildiğiniz usulde. Başka da bir özelliği yok.
Ellerinize sağlık.
Afiyet olsun.
Teşekkür ederim.
Bitmişi de bu.
Evet.
Bitmişi de bu.
Arkadaş ben bunlardan dört tane yedim.
<laughs>
Daha dört tane daha var. İki tanesini daha da yiyeceğim gibi görünüyor. Ellerine sağlık Güner Hanım. Çok güzel olmuş.
Afiyet olsun.
Teşekkür ederim her şey için.
Afiyet olsun.